Siemens arkasındayız sevgili arkadaşlar bugün. Çadırımızı kurduk. Nasibimizi bekliyoruz. Yağmurluğumuzu kurduk daha doğrusu. Erol abi burunun ibine gidiyor. Oradan daha ileriye atıp bu tarafa getirecek oltayı. Alo! Çepezin içinde kaldı ama onlar hep.
Ha?
Çepezde kaldı.
Olsun, yukarıya dikmiş tamamdır.
Neyse gel, çay koyayım mı?
Yok. Yok, çok rahat geliyor.
Oo.
Madem öyle.
Çay da çok rahatmış.
Çay şimdi içemem. Bunu merak ettim. Şimdi buna vuracak ama. Çek çek.
Oh maşallah, maşallah.
Vallahi güzelmiş abi.
Maşallah, maşallah. Ne güzelmiş öyle o.
Baksana ya.
İyi de bu yandan yakalanmış bu.
Ya yerken oradan girmiş işte. Canlı daha. Hani dedim ya misine gevşedi. O ara vurmuş o.
Oo.
Şimdi bir daha yapıyorum aynısını.
Harikaymış ya.
Değil mi?
Rengi mengi de çok harika ya.
Çok güzel. Abi büyük yani ya. İri yani. Şöyle hareket etmişsin.
Yani öyle bir vuruş görmediğimiz için çoktandır.
Vallahi ben göremedim. O zaman alacak onu abi.
Abi dur, orada oradalar balıklar.
Yok yok. Dört tane yem var onda. Derdemez birine saldıracak. Oltayı eğene kadar almam onu.
Aynen.
Acelem yok. Birini yemiş gitmişse üçü var daha orada.
Ne vuruştu öyle ya.
Keşke de o tepeden ataymışız. <laughs> Ama yağmur ya.
Abi yağmuru nasıl şey? Ben onu düşündüm de yağmuru şey demedim. Yani yağmur olunca ne yapacağız? Oraya nereye bağlayacağız?
Hiçbir yere bağlayamam.
Geliyor. Pisi geliyor, pisi. Kalkan mı pisi mi?
Kalkan abi.
Ha? Kalkan.
Kalkan abi. Küçük bir kalkan. Onun hemen salınımı yapalım abi.
Ha?
Salımını yapalım abi.
Yapalım mı?
Ya küçük daha o abi ya.
Tamam.
Çok büyüyorlar.
Dur. Dur abi. Oğlum tartıyorsun lan bunu. Bir içeriye girmiş bunu ya. Nasıl çıkartacağız şimdi? Önce çıkartmam lazım. Abi içeri.
Hemen yaşattık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi şey yap, biraz bir teneffüs yaptır.
Yaşıyor, yaşıyor.
Teneffüs yaptır biraz.
Buraya mı?
He. Teneffüs yaptır öyle. İleri geri ileri geri yap. Teneffüs yapsın biraz. Ha. Teneffüs teneffüs teneffüs.
Yaşıyor abi. Dalgona, bu dalgona tenef daha gidiyor.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
<laughs> Vallahi gitti.
Hadi güle güle.
Tamam tamam gitti abi.
Hadi güle güle bakalım.
Vay anasını be. Vallahi kurtardık hayvanı.
Kurtardık hayvanı.
O da güzeldi.
Hadi tebrikler abi.
Vallahi güzeldi ya.
Tebrikler. Yani kurtaramayacağız diye çok korktum ama
Vallahi ben ondan korktum, emin ol.
kurtardık yine.
Neye gelmişti abi şey?
Zarganın bağırsağını.
Zarganın bağırsağına.
Evet. Aynısı bir daha geri gelmezsin.
Geçen pisiyi de ben burada almıştım aynı.
Bana bak.
Heh.
Aynısı geri gelmezsin.
Ben karışmam artık. Biz yapacağımızı yaptık.
Bizden o kadar. Aha. Aha. Aldı mı yine? Ha. Aldı. Aldı yine ha.
Dur abi dur. Az sabret.
Ha?
Aldıysa o kaçmaz.
Çekeyim mi? Ucunda ama.
Bir bak bakayım, bir tart, o belli olur.
Yok. Yok abi.
Kıpırdatma fazla.
Ya böyle hareket olacak ki.
Yani insan azıcık da neşelensin yani.
Vallahi ve billahi. Ama iyi saldık ona ha.
Abi yapacak o yani, onu alsan ne olur ondan, bir insanın şeyi bile olmaz.
Yok yok gerçekten iyi. Ya şimdi
İş zaten
o iğneyi içeride bırakırsak ölür diye ben korktum.
yok.
Yakına.
Şu tuvaletler açık değil mi?
Yok abi ya.
Sanki kapı mapı var mı onun?
Nerede? Bunlar tuvalet abi.
Bunlar?
Bunlar onlar kabini, onlar da kabini.
<laughs>
İşte buna normal şeyle geleceksin abi. Demir, böyle şu kadar şu kadar keseceksin. Hemen takacaksın. Tamam mı? Şeyle. Yani buna sünmez münmez şey etmez, yemez kalkan yani, o şeyleri sever.
Balık değil mi?
Balık olsa hemen lap diye atlayacak yani.
Biliyorum. Hele de taze hamsi olursa küçük küçük kesip bağlayacağız değil mi?
Böyle hiç, hiç fileta mileta çıkarmaya gerek yok.
Ha, hiç ayıklama yok. Aynen. Küp küp yapacağız ha.
Küçük de olsa burayı deneyebiliriz ondan.
Kalkana deneriz.
Ama ne zaman bak gördün mü bak ikinciden sonra ikincilerden sonra.
Evet. Saat beş. Doğru söylüyorsun.
Belki yakın yerdir yani.
Hayvan gitti be.